O şey Osmanlı Diriliş. Yani eşim onu çok istiyor tarihten olduğu için. Kendisi de çok tarih izlediği için tarih dizilerini, o yüzden hep onu izliyor. Biz de artık dizilerimizi izleyemiyoruz onun yüzünden. Buradan da ona sesleniyorum.
Seslenin ablam.
Eşime sesleniyorum. Bizim dizilerimizi bırakmıyor izlemeye. Diriliş Ertuğrul izlediği için. Bundan sonra bize de müsaade etsin. Biz de kendi dizilerimizi izleyelim.
Umarım sesinizi duyar.
İnşallah.
Valla e, ilk başta Diriliş Ertuğrul'dan başlayayım ben size. O çok güzeldi. Bütün Türkiye'nin kalbine fethetti. Sonra Kuruluş Osman biraz eksik kaldı Ertuğrul'dan. Ama Uyanış Selçuklu Kuruluş Osman'ı kapattı diye düşünüyorum. Şu an birinci sırada Uyanış, ikinci sırada Diriliş diyorum. Üçüncü sırada Kuruluş diyorum.
Ee, bence Uyanış, çünkü Kuruluş Osman'da tarihimizi biraz yanlış anlatıyorlar. Şu konuda e, Ertuğrul Gazi öldüğünde e, Osman Gazi altı yaşındaydı. Dizide çok farklı anlatıyorlar. Ama yine sonuçta tarihimizi anlatıyor. İkisi de güzel. Ama Uyanış'ın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum oyuncu kadrosuna göre.
Kuruluş Osman. Neden? Ben e, daha iyi çekildiğini düşünüyorum. Yani daha iyi yansıttığını düşünüyorum tarihi. O yüzden muhtemelen. Bir de oyunculukları daha iyi.
Kimi beğeniyorsun orada?
Ee, şey, Bamsı. Ama gerçek adını bilmiyorum. Onu beğeniyorum.
Benim için Kuruluş Osman. Neden? Onda da başrolü olan Burak Özçivit yüzünden. Ee, ilk başlarda biraz evet e, rolüne tam adapte olamamıştı ama Kuruluş Osman'da ilerleyen bölümlerinde kendini iyice rolüne adapte etti. Şu anda izlemekten büyük zevk alıyorum.
İkisi de. İkisi de. Kuruluş Osman. Neden? Ee, Ertuğrul'u seyrediyorduk. Onun devamı e, Osmanlı çocuğu, Osmanlı torunuyuz. O açıdan çok hoşumuza gidiyor. Dediğim gibi yani aile dizisi. Yani e, geçmişimizi bilmemiz lazım. Gelecek, tabii ki de geleceğimizi bilmemiz lazım ama şu anki gelecekler sıkıntılı bir gelecek. Osmanlı'yı torunlarımıza, çocuklarımıza her zaman sevdirmemiz lazım.
Büyük Selçuklu Uyanış bence. Ee, çünkü şu an daha da çok tarihe yönlendiriyorlar. Mesela Kuruluş Osman eskiden e, daha güzeldi ama bu son bir iki sezonda bozdular. T R T'nin dizileri bence daha etkileyici.
Abi Kuruluş Osman. Abi bir kere yani Osmanlı'ya yani tamam Büyük Selçuklu'dan geliyoruz da yani Osmanlı'ya daha çok bağlıyız biz abi yani.
E Şöyle söyleyeyim, Kuruluş Osman mı Selçuklu mu dersek nasıl söylesem bilmiyorum ama Selçuklu biraz daha hani şey gibi geliyor bana, hani daha e, daha tam savaş zamanı anlatıyor gibime geliyor. Çünkü hani Kuruluş Osman'da bir sahne benim e, pek hoşuma gitmedi çünkü o da şu sahne, söyleyeyim size. Ertuğrul Gazi'nin hani Cüneyt Arkın'ın yanından dönüşü nereye diyor ya hani e, Allah Resulüne gidiyorum falan gibisinden.
Akşamki toyda hani konuşmasından sonra sanki hani bilerek kendini öldürmüş gibi bir hani e, his doğdu ortaya, benim şahsi görüşüm. Tabii insanlar nedir orasını bilmiyorum ama böyle sanki hani eceli gelmiş değil de hani ben gidiyorum artık siz de bekleyin gibisinden bir şey gibi çıktı sanki ortaya. Ama hani ikisini de izliyorum. Hani Selçuklu'da biraz daha iyi gibi sanki efektler falan olsun ama e, Selçuklu'daki konuşma tarzı günümüz Türkçesine biraz daha yakın. Hani o zamanı anlatan hani Osmanlıcasını, Arapçasını, e, Arapça yok da daha doğrusu Osmanlıcasını pek yansıtmıyor gibi ama Kuruluş Osman'da bu Osmanlıca konuşması biraz daha şey, hani daha e, o mesajı veriyor içten, öyle söyleyeyim.
Ee, Büyük Selçuklu. Ee, çünkü şey e, Kuruluş Osman'da e, Burak Özçivit biraz daha e, eskiden Malkoçoğlu'nu oynamıştı. Gene aynı o şekilde oynuyor. Osman, Osman Bey'in e, olması gereken karakterde oynamıyor. Ki e, çok, dizide çok yanlışlıklar var ama Büyük Selçuklu'da buna kıyasla daha e, az yanlış ve biraz daha e, nasıl diyeyim e, dine bağlı çalışıyorlar.
Kuruluş Osman tabii ki. Çünkü e, bir geçmişi var, e, ödenmiş bir bedel var, e, sebebi var. Ondan sonra e, dünya dünyayı ele almış bir imparatorluk var Osmanlı. Bunun kuruluşu, zemini atıldığı dönemler. Yani o yüzden benim oyum Osman'dan yana.
Uyanış Büyük Selçuklu. Uyanış Büyük Selçuklu'yu aslında e, oradan daha çok e, bilgiler edinebiliyorum. Bir de sevdiğim aktörler başrolde olduğu için izliyorum.
Kuruluş Osman. Osmanlı gerçekten anlatan insanlar. Gerçekten hani birebir her şeyi birebir aynı şekilde devam ediyor. Ee, Kuruluş Osman'da ayrıca Burak Özçivit de gerçekten Kuruluş Osman'ın bir numaralı ismi ve çok da güzel yapıyor. Bamsi de aynı şekilde. Ama Uyanış daha e, amatör gibi görüldüğünden dolayı, daha çok şey düşük durduğundan dolayı hani Kuruluş Osman daha çok iyi.
Ee, Büyük Selçuklu Uyanış. Hani çok beğeniyorum diziyi. Tarihimizi daha çok anlatıyor. Özellikle Ahmet Sencer benim çok dikkatimi çekiyor. Yani oyunculuğu muhteşem. Yani o yüzden Uyanış Selçuklu.
Kuruluş Osman abi. Kuruluş Osman gibi bir dizi yok. Hani hoşuma gidiyor abi. Hani böyle e, tarihi anlatıyor ya. Tarihi anlattığı için hani hoşumuza gidiyor yani kendi tarihimizi öğrenmek için. Ben Konyalıyım. Böyle şeylerde yatkınım kafam hani böyle definedir şeylerdir hani koşturduğumuz için de böyle şeyler hoşumuza gidiyor.
Ya Kuruluş Osman dizisi bence. Çünkü daha gerçekçi buluyorum onu. Bir de karakterlerin hani eee, onun da Diriliş Ertuğrul'un devamı olduğu için biraz daha karakterleri daha baskın buluyorum. Hani devamıymış gibi geldiği için Kuruluş Osman diyorum ben de.
İkisi de. Ee, Kuruluş Osman.
Ee, Ertuğrul dizisini izlemiştim. Onun devamı gibi geliyor bana. Çok da güzel geliyor. Ama başroldeki adamı sevmiyorum.
Kuruluş Osman. Ee, yani nasıl diyeyim? Çok hoş bir film yani, savaş olsun, şey olsun. Yani tarihi geçmişi eskiden yani yaşantılmış o. Kitaba göre yani bildiğime göre yani kitapta uygulamış yani şey. Hoşuma gidiyor yani.
Ee, şimdi ikisinde de kararsız kaldım. İkisi de aynı konuları içeriyor. Tarihimizi içeren bir e, özellikle bir yapıtlar. Ve çok da bugüne kadar izlediğimiz konu tabii öncelikle Diriliş Ertuğrul'la başlayan ve Kuruluş Osman'la devam eden bir süreç içerisinde olduğum için tabii ki öncelikle Kuruluş Osman diyeceğiz. Ee, dediğim gibi tarihimizi en içtenlikle gösteren, e, zamanda yaşadığımız e, savaşlarda ve içten ezil, ezildiklerimizi gösteren, e, dostlarımız sandığımız insanlar, ailemizdeki olan insanların bizleri e, içten çökerterek sırtımızdan vurduklarını görerekten yaşadığımız anları bize gösteriyor. E, çok güzel bir belgesel ve çok e, özellikle zevkle izlediğimiz bir dizidir yani. Ailece.
Kuruluş Osman. Neden dersen Diriliş Ertuğrul'dan gelmiş geçmiş Ertuğrul Gazi var. Yani dizide şöyle bir söz konusu abi. Dizide sana gerçekten tarihini yansıtıyor. Abi bazı yerlerde tamam dizi tarihe göre uymamış olabilir. Eyvallah. Ama dizi güzel.
Kuruluş Osman'ı daha çok beğeniyorum. Yani daha çok anlattığı için yani Osmanlı'yı falan o yüzden. O da öbürü de öyle anlatıyor ama onu daha çok izliyorum.
Kuruluş Osman. Nedeni e, Kuruluş Osman yani bizim daha e, eski Türk filmlerinde daha yakın buluyorum. Yani e, o açıdan e, Kuruluş Osman'ı tercih ediyorum. Yani.